Şimdi herkes şunu soruyor. Hocam durmadan su diyet tedavisini anlatıyorsunuz. Su diyeti şu hastalıkları yok eder. Su diyeti kalıcı kilo verdirir. Peki bu su diyeti nedir diye soruyorsunuzdur. Arkadaşlar su diyet tedavisi tamamen açlıktır. Uzun süreli açlıktır. Onun için diyorum ya, kronik hastalığınız varsa en az 30 gün aç kalacaksınız. Kilo probleminiz yoksa. Kilo probleminiz varsa kilonuza göre 30, 60, 90, 120, 150 gün aç kalacaksınız. Su diyet sırasında sizlere verdiğim besinler maydanoz, roka, dereotu, marul, elma, bal, badem, bunlar tamamen psikolojik. Yani sizin o yıllardır o çiğneme refleksinizin alışkanlığı sizi zorlamasın diye veriyorum. Ve aynı zamanda bunları tükettiğiniz zaman midenin yani vücudun tokluk veren hormonları salgılanır. Bu yüzden. Onların hiçbiri sizi tedavi etmiyor. Önemli olan orada bu su diyet tedavisi süresince bağırsak temizleyicini kullanmanız ve iradeli davranmanızdır. Hani o nedenle öyle işte çok detaylıymış, çok şöyle, hayır, basit, aç kalacaksınız. İşte bu açlık süresince o toksinlerin atılımı gerçekleşir. Bu toksinler atıldığı zaman da gözünüz korkup da birileri bırak dediği zaman bırakmamanız sizden isteniyor. İşte o toksin atılım sırasında toksinlerin daha rahat atılması için örneğin ishalınız var, aşırı ağrınız var, bulantı kusmanız var, terlemeniz var, öksürüğünüz olur, halsizlik, yorgunluk. Bunun için ne yapacağınız önemlidir. İşte bu sırada biz devreye giriyoruz. Bu sırada hemşirem olsun, kendim olsun, şunu şunu yapıyorsun, bunu bunu yapıyorsun. Sürekli size süreç içerisinde destek çıkarak ve 30 günü, 60 gün, 90 gün artık kaç günse tamamlattırıyoruz. Ve o yüzden %100 kilo veriyorsun. O yüzden %100 hastalıklarda kurtuluyorsun. O nedenle herkes bir gün su diyet tedavisi yapacak diyor. O nedenle su diyet tedavisi Allah'ın size sunduğu bir lütuftur diyor. Çaresizlerin çaresi. İlaçları yok eden tedavi. Yani yapmaktan başka çareniz yok. Aksi takdirde hayatınız sürünerek geçer, ilaçlarla, hastalıklarla, hastanelerle, doktorlarla geçer. Bunun tek kurtuluş yolu aç kalmak ve su diyet tedavisi.